So begins a new age of knowledge. Time to shake things up and see where they settle.
Merhaba İstanbul! Türkiye'nin ilk ve tek offline Dota iki kapışması Red Bull Son Şampiyona hepiniz hoş geldiniz! Bugün burada Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde Red Bull ve E S L Türkiye işbirliğiyle Red Bull Son Şampiyon Kupası sahibini bulacak. Değerli misafirlerimiz, bu sahneye gelene kadar her iki takım son derece uzun ve zorlu bir yoldan geçti. Önce E S L Türkiye Dota iki şampiyonasında iki yüz otuzdan fazla ka- takımın katıldığı şampiyonada şampiyon olan takım Dark Passage oldu. Bir tarafta Dark Passage destekçilerini duyalım lütfen. Ve diğer tarafta Red Bull son şampiyon elemelerini birincilikle bitirdi ve yine bu sahneye çıkma hakkı kazandı Team Entelechy. Burada Red Bull son şampiyon olabilmek için mücadele edecekler. Kazanan takım hem kupanın hem de para ödülünün sahibi olacak. Ama hepinizin merakla beklediği bir an var ki o da dünyanın en iyilerinden O G ile bir de gösteri maçı gerçekleştirecek Red Bull son şampiyon. Değerli misafirlerimiz, Türkiye'nin en iyi Dota oyuncuları kendi imkanlarıyla gece gündüz çalıştılar ve bu sahnede olabilmek için mücadele ettiler. Türkiye'de profesyonel e-spor platformunun gelişebilmesi için E S L Türkiye Şampiyonası'na destek veren ve bu organizasyonu gerçekleştiren Red Bull'a teşekkürlerimizi sunuyoruz hep birlikte.
Şu anda Zorlu Performans Sanatları Merkezi drama sahnesinde yüzlerce Dota iki tutkunu ve ekranları başında binlerce Dota iki sever bu müthiş heyecanı bekliyor. Red Bull son şampiyon heyecanı için hazır mıyız İstanbul? O halde şimdi her iki takımı sahneye davet etme zamanı. Türkiye'nin en köklü e-spor kulüplerinden biri, bugüne kadar birçok şampiyonluk kazandılar. Dark Passage.
Üstüne Disruptor ulti Pozingezmi çıkmaya çalışıyor. Orada Wall'dan çıkan Morphling Replicate'i de Mama ayretti. Şimdi girdi aralarına Waveform'la birlikte iki kill birden alıyor orada Pozingezmi.
Double kill.
Oo, yakalandı orada direkt B K B bastı, kill almayı başarıyor. Revo da yakalandı.
Çıkışına Kosigin yakalayacak. Renden Tier'ı kesmeyi başarıyorlar. Winter kill aldı.
Üstüne Hook'la birlikte Kezbati'yi aldı. Ultiyi kullandı. Chrono Epicenter. Combo combo.
Şimdi çok güçlü alkışlarla alalım onları sahneye. Dark Passage! Winter, Mitra, Kosijin, Mama Club ve Rocco! Alkışlar hep birlikte bir kez daha onlar için Dark Passage! Ve işte bünyesinde Türkiye'nin en deneyimli Dota iki oyuncularını barındıran ve genç yeteneklerle birlikte güçlü bir takım oluşturan Dota iki arenasında isimlerini uzun yıllar duyurmayı isteyen bir ekip. Team Entelechy.
Bol geldi orada Raves'e ve Rocco ikilisine. Gürkan dahil oldu. Kill almayı başarıyorlar. Hem Raves'e hem Rocco'yu kestiler. Kumul orada iki kişiye Fisher yan tarafta ama Ekosistem'de telafi etti. Rocco da yakalandı. Stun geldi orada. Disrupt orada güzel bir impale ama Last'ı yerinde. Yürüyüş devam ediyor. Orayı harcamıştı. Kill almayı başardılar. Gürkan Sky olmuş oluyor. Çok güzel. Şimdi Kol geldi yalnız. Çok güzel kol.
Şimdi çok güçlü alkışlarla gösterin onlara desteğinizi. İşte Team Entelechy.
S S Style, Gürkan, Vintage, Suzuki ve Posing As Me. Alkışlar hep birlikte bu kez onlar için Team Entelechy. Değerli misafirlerimiz, Red Bull Son Şampiyon başlıyor. Dark Passage, Team Entelechy. Arkadaşlar yerlerinizi alabilirsiniz. Ve işte Red Bull Son Şampiyon'da şimdi söz maç anlatımı.